Meditasyonla ilgili konuşmak istiyorum bugün. Çünkü tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de meditasyon yanlış anlaşılabilmekte. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Değerli takipçilerim, meditasyon bilimsel bir zihni dinlendirme tekniğidir. Dünyada yaşayan bütün insanların meditasyon yapma ihtiyacı vardır. Çünkü zihni çöp düşüncelerden arındırarak zihni berraklaştırmak, kendimiz ve seçimlerimizden etkilenen diğer insanlar için de dingin bir zihne sahip olmak son derece önemlidir. Eğer zihnimiz sürekli sisliyse hayatımıza yön veren seçimleri yaparken e, yanılgı payı son derece yüksek olur, öyle değil mi? Meditasyonun kanıtlanmış bilimsel o kadar çok faydası var ki yazılarım var meditasyona başlamak için yüz yedi tane neden vesaire gibi. Ama en önemlilerini söyleyecek olursam öncelikle stres yönetimi için. Stres yönetimi için. Bakın, bütünsel sağlık dediğimiz zaman tüm dünyada obsesif bir şekilde beslenmeye e, böyle bir eğilim var. Beslenme tabii ki de önemli. Ama bütünsel sağlık dediğimizde beslenmeye gelene kadar onun önünde dört tane çok önemli kapı var. Bir, sirkadiyen ritimlere göre uyku. Siz Allah'ını temiz beslenin. Sirkadiyen ritimlere göre düzenli bir uykunuz yoksa bedeninizdeki oksidatif stres yükünden kurtulma olasılığınız yok. Böyle bir şey yok yani. Bir, uyku. İki, stres yönetimi. Stres yönetimi arkadaşlar bakın. Bugün dünyadaki hastalıkların yüzde doksan beşi stres kaynaklı. Stres hormonu kanınızda optimal seviyelerin üzerinde olduğu için. Yanlış beslendiğiniz için değil yani. Üç, hareket etmek, hareket etmek. Dört, hayatımızda sevgi ve şefkat barındırmak. Ve beş, temiz beslenme elbette. Gene meditasyona dönecek olursam, meditasyon sadece protein bedenimizdeki bütünsel sağlığın garantörü falan değil. Mental zihnimiz, duygularımız, hepsi, hepsini dengeleyici, mucizevi, tek başına mucizevi bir teknoloji. Meditasyon bir teknolojidir. İnsanlığa hediye edilmiş bir teknolojidir. E, meditasyonu nerede öğrenebilirsiniz? Yani ne olur bilimsel temelli, hayatınızda doğru düzgün bir kere eğitim alabileceğiniz merkezlere gidin. Tamam. Yükselen Çağ Wellbeing Akademi çatısı altında biz bu eğitimleri veriyoruz. Tüm sertifika programlarında veriyoruz. Özellikle wellbeing uzmanlığında ve biyointegratif nefes terapisti sertifika programında arkadaşlar tam altı modül, sekiz saat meditasyonla ilgili muhtemelen bu, bu ülkede yer alan en bilimsel temelli eğitim veriyoruz.
Ben hayatımı meditasyon öncesi ve meditasyon sonrası diye ikiye ayırıyorum. Umarım siz de bu mucizevi teknolojiyi en kısa zamanda hayatınıza katmak için bir karar verir ve öğrenip uygulamaya başlarsınız. Bütün bilim insanlarının söylediği şey strese karşı panzehir meditasyon, ama doğru teknik. Gerçek meditasyondan bahsediyorum. Meditatif uygulamalardan bahsetmiyorum. Zihnin ötesine geçmekten, duyuları pasif hale getirmekten bahsediyorum. Tamam mı? Yanlış anlaşılmasın. Meditasyonun Ferrari teknolojisiyle sizi tanıştırmaktan bahsediyorum. Mantra meditasyonlarının nasıl uygulanması gerektiğinden bahsediyorum. Harika bir gün olsun. Düşünün.